Merhaba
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 arkadaşlar.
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 Teyzeveyegenler kanalından bugün sizlere çok güzel bir videomuzla geldik.
Evet.
Ee, kışkırtma videosu olacak.
Kışkırtma, kışkırtma em, slime videomuz geldi.
Evet, sizlerle birlikte
Ama ama kışkırtmalı.
Neyli Doğu? Bir daha söyle bakalım.
Kışkırtmalı.
Neyli?
Kışkırtmalı.
Aa öyle bir şey mi var?
Bak burada var.
Evet Seracığım devam edebilirsin.
kışkırtmalı bir video olacak.
Evet.
Ee, burada şeylerimiz var böyle kışkırtma malzemelerimiz hepsi burada.
Evet. Evet böyle ş- em sabun da var. Çok güzel.
Evet şimdi başlayabiliriz ama ondan önce bir şey söylemeyi unutmayacağım.
Evet.
Siz bize abone olmuyorsunuz.
Aa, üzülüyor.
Gerçekten çok üzülüyoruz.
Evet.
Evet arkadaşlar her gün takip ediyorlar.
Bol bol video açacağız.
Abonemiz çok düşük diye çok üzülüyorlar. Lütfen bize abone olmayı unutmayın. Bol bol
Ah.
Evet.
kışkırtmalı
Ben çok üzülüyorum
Evet.
videolarımız olacak size.
arkadaşlar. Abone olun lütfen.
Hadi. Hadi başlayalım.
Evet hadi başlıyoruz.
Sıra ver.
Avzem dur.
Çok zorlanıyorum ben. Bu arada anne.
Sera durdu kışkırtıyorsun ya.
Bu zor oluyor. Ki-
Zor olmuyor bence o güzeldi ama.
Hayır. Ne dökeceğim? Sen hayır ketçap dökme. Ketçap dökme bari.
Avzem çözülebilirsin.
Ya. O.
Sera don.
Ben de kim ben de.
Ketçap da o ketçap ver bana oradan. Bana mayonez ver.
Aa, baba.
Dur dur. Ben de. Dur dök. Dök açtıktan sonra dök.
Sera çözülebilirsin.
Tamam.
Devam.
Ben karıştıracağım şimdi.
Ben sim dökeceğim arkadaşlar.
Biz Doğu'yu zaten görmüyoruz şu anda arkadaşlar. Şöyle size yakından göstereyim.
Bu ne? Uy kusma benzedi. Sera ne yaptın ya? Sen benimkine yaptın.
Doğu don.
Aha. Sera bana da mayonezi verebilir misin?
Hayır.
Aa mayonez mayonez.
Hayır.
Dur ben dökemiyorum doğru şimdi.
Çok
Doğu ama donman lazım.
Ay. Oh geldi.
Hmm. Sıkayım mı? Sıkayım.
Kenarına az sık.
Tamam. Doğu çözülebilirsin.
Tam doğru.
Ay çok iyi.
Ketçap çok fazla sıktım lütfen. Aha.
Aha güzel olmaya
Evet.
Bakalım arkadaşlar kiminki nasıl bir slime olacak.
başladı.
Hem de bin büyük slime olacak. Bin büyük böyle bin büyük e, bir şey olacak.
Ama biraz ketçap kokulu.
<laughs> Ketçaplı bol bol.
Evet. Evet. Aa, Sera ne yaptı kolum?
Avzem don.
Yine aynı şey. Hı. Hayır Sera hayır. Hayır.
Ben tıraş köpüğü alabilir miyim?
Sera.
Tıraş köpüğü.
Orada canım alabilirsin.
Al anne vermiyor.
Hayır. Anne hadi aç. Anne bana kıyıyorsan aç. Anne hadi.
Kıymıyorum ve çözül.
Öf. Ay bir şey oldu.
Nasıl?
Nasıl bir şey olacak acaba?
Anne nasıl oluyor?
Aa açtı slime.
Ne, ne nasıl oluyor?
Bu.
Sera yardım eder misin? Ona sıkamıyor galiba.
Nasıl oluyor?
Şuraya bas tamam mı? Dur ben beceremiyorum.
Benim başka rengim kalmadı. O yüzden başka renk alacağım.
Nereye? Nereye basıyorsun?
Turuncu alacağım.
Şuraya şu basıp.
Bakalım arkadaşlar.
Tamam bu kadar yeter.
Tamam.
Karıştır
Hayır ben.
Nasıl bir slime'ımız olacak?
dur.
Evet.
Açtım.
Dur tamam yeter bence. Dur bize kalmayacak.
Aldı.
Doğu bana, Sera bana da verir misin bir tık daha sonra? Uy.
Tamam şimdi herkes kendi istediği gibi yapsın. Donma bitti.
Oo, benimki güzel renge dönüştü valla.
Bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz.
Niye sıkmıyor lan?
Ha gayret. Evet.
Yeter mi anne?
Sen bilirsin, sıkabilirsin.
Biraz daha almam.
Tamam yeter herhalde.
Wow, çok güzel baby.
Rengi de açacak zaten. O yüzden.
İnşallah güzel bir renk çıkar ya. Hiç umudum yok ama maviden umudum vardı.
Bak Sera. Ben şu rengi alabilir miyim yeşili?
Aslında
Oo, Sera benimki güzel bir renk oldu.
Doğu'nun hep bütün renkleri bitmiş zaten. Benimki de.
Vallahi benimki de güzel bir renk oluyor bak.
Şunu alacağım.
Al. Dur dur ben biraz daha ben sonra sıkarım.
Ama
Ama az sıkın bak biter yoksa.
Biterse ne olacak? Ah. Ee.
Bitti mi şimdi malzemeleriniz çocuklar?
Yok bitmiyor.
Evet benim bitti ama şundan var.
Tamam koyabilirsin. En son şeylerinizi de koyun.
Tamam.
sonra bir büyük balon olacak arkadaşlar.
Evet.
Çünkü biz biz yapıyoruz.
Bu video gerçekten güzel olacak.
Emirim güzel olacak ama arkadaşlar. Az.
Doğu çok emin arkadaşlar. Abo ama abone olmanız gerekiyor.
Evet.
Evet çok üzülüyorum.
Arkadaşlar çok üzülürüz ama yani.
Yeşili benim yine yeşil.
Biz de bir YouTuber olmak istiyoruz ama olamıyoruz işte.
Doğu senin yeşilin var.
Bitti mi?
Doğu sen hepsini koymuşsun zaten.
Hadi.
Doğu yeter yeter bu kadar.
Ver lan. Hemen. O sen tıraş köpüğü.
Sever ver bir şey olmaz.
Tıraş köpüğüyle şey var.
Doğu ver ben kullanacaktım.
Doğu biraz.
Nasıl?
Doğu ver. Seninki çok olmuş bak.
Tamam.
Seninkinin kenarlarına bak.
Evet doğru rengi gözükmüyor. Tamam ya yeter. Şu kaşımda kalmış tıraş köpüğü gelmiyor.
Oo, benimki biraz rengi oldu herhalde ya da açıldı bilmiyorum.
Benim rengi gerçekten bu arada güzel oldu.
Benimki de Sera pembiş oldu bak benimkine.
Evet son ekleyeceğim. Benimki ama biraz kötü.
Pembiş pembiş.
Doğu sen hepsini almışsın.
Yeşili dökmeyeceğim. Yeşili isteyen varsa döksün.
Ben, ben, ben istiyorum.
Doğu sen hepsini döktün.
Ben.
Biraz dökeyim sana vereceğim tamam.
Ben istemiyorum yeşili. Anne benimkinin rengine bak.
Bakalım şimdi tek tek bakalım.
Pem
Bu hangi renk?
pembe.
Tuhaf bir pembe.
Evet.
Evet.
Benimki açık yeşil.
Sera'nınki yeşil.
Su yeşili gibi.
Senin benimki slime olmaya başladı bile.
Doğu'nunki de sarı. Değişik bir renk.
Şimdi göreceksiniz yine rengini.
Evet, Doğu'yu duydunuz.
Anne şimdi ne dökelim?
Ben biraz
Şimdi bitti mi malzemeniz? O kutudakini de koyun.
Hı hı. Hangi? Ha, sen şunu
Evet.
Hmm.
koyacağız. Ay, elim.
Şu pembeyi ver.
Bundan hiç koymadık bundan.
Pembeyi ver.
Az bir şey koyabilirsiniz.
Pembe, pembeyi ver.
Aha.
Pembeyi ver.
Ve çocuklar videoyu şu an sonlandıralım.
Yolla.
Hı.
En son yapım e, bittiği esnayı çekip atarız.
Tamam.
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 Bay bay.
Bay bay.
Ama kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet bol bol, bol video atacağız.
Bak Avz- Avzem'i gördünüz.
Evet. Al, al,
Like atmayı unutmayın.
Annem de şu an çekiyor bize.
Evet. Abone olmayı unutmuyoruz.
Hadi bay bay.
Lütfen arkadaşlar.
evet hadi ben.
Hoşça kalın.
Teyzeveyegenler kanalına
Evet.
Evet.
hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.